Bruise.
Kim verdi?
Ben vermedim.
Ben.
Bir de evet diyorsunuz lan.
<chuckles>
Evet. Lan n'apıyonuz?
Ver ver bu maçı alamıyoruz.
Oynayacağınız oyuna sıçayım ya.
E, herkes verdi. <chuckles>
N'apıyonuz veriyor ama. N'apıyorsunuz ama evet veriyor.
<chuckles> Kim verdi? Evet. <chuckles> <chuckles> <chuckles>
Demokrasi kurbanı Talha.
<chuckles>
Çok iyiydi ya.
Ben burada komik bir şey göremiyorum. dört eldir lose alıyoruz.
Şey çok iyiydi ya.
Çok güzel.
Ne Diyorsun ki n'apıyonuz? Ne yap
Match found.
Efe'yi sen verdin değil mi Talha değil mi?
Aynen karşım ben bastım F beşe.
<laughs>